Yoğun bakımlarda Covid dolayısıyla hastalarımızda artış görüyoruz son e, haftalarda.
Yoğun bakımlar alarm veriyor. Bazı şehirlerde doluluk oranı yüzde yüze ulaştı.
Her yerden gelen verilerde hastanelerin e, tek tek yoğun bakım ünitelerinin dolduğu ve yeni yerlerin açıldığını görüyoruz.
Cerrahpaşa'da yeni açılan bir yoğun bakım servisindeyiz. Ağır vaka sayılarındaki artış birçok yeni servisin açılmasına sebep oldu ve mevcut durumda Türkiye en çok vaka görülen üç ülkeden birisi oldu.
Tek bir nefes için yaşam mücadelesi verenler, en yakınını toprağa verenler. Tablo ağırlaşıyor. Covid on dokuz vaka sayıları otuz bin bandında. Ağır hasta oranı giderek artıyor. İhmal edilen maske ağır sonuçlara sebep oluyor.
Yüzünüze takacağınız bu maske inanın size daha sonra bizim yerleştirmek zorunda kaldığımız yüksek basınçlı oksijen veren maskeden daha az rahatsızlık verici.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yeni doğan, çocuk ve yetişkin olmak üzere üç farklı yoğun bakım ünitesi açıldı.
İki tane Covid için ayrılmış yoğun bakımınız varken üçüncüsünü açmak durumunda kalıyorsanız yataklarınız yüzde yüz doluluğa ulaşmış demektir. Yoğun bakımda olduğu zaman herkes gerçeği anlıyor. Çünkü bunun bu noktalara geleceğini aslında pek tahmin edemiyorlar.
Hastaneler hem koronavirüs hem de mevsim hastalıklarıyla mücadele ediyor. Sağlık Bakanlığı ise bu yükü hafifletmeye çalışıyor.
Kış aylarına geçişle gribal enfeksiyonlar arttı. Belirtilerin birbirine çok benzemesi hastanelerin yükünü artırıyor. Bu sebeple Sağlık Bakanlığı grip aşılarını ödemeye aldı ve onayladı.
Grip aşısı da e, yaptırabilirsiniz artık. Daha önce e, bunu e, ücret ödeyerek almak durumunda kalıyordunuz. Artık bunu da e, kullanıma açtı.
Türk Yoğun Bakım Derneği Başkanı Oktay Demirkıran tehlikenin devam ettiğini söyledi ve ekledi.
E, nice hayatlar burada son buluyor maalesef ki. Oradaki hasta e, öldüğü zaman hiçbirimiz e, bunu doğallıkla karşılayamıyoruz. Yani bu tamam işimizin bir parçası ama biz o insanları görünce, onların arka plandaki ailelerini görünce, onlarla tanışınca bu acıyı çekiyoruz.